Dün itibariyle e, emniyet ve savcılık işlemleri Dicle Üniversitesi'nde göz alan, e, gözaltına alınanların bitmiş bulunmaktadır. E, ben yirmi kişinin e, avukatlığını yapmaktaydım. İlk gün beş kişinin ifadesi alınmıştı. İkinci gün dört kişinin, sonraki gün ise toplamda on bir kişinin ifadesi alındı. Böylece müvekkillerimden yirmisinin ifadesi üç gün içerisinde tamamlanmış oldu. Üçüncü gün akşam üzeri beş tane müvekkilim e, adliyeye, savcılığa sevk edildiler. Savcılıkta ifadeleri bittikten sonra tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldılar. Hemen akabinden aynı gece altı tane müvekkilim de savcının talimatıyla e, hastaneye götürülüp rapor alındıktan sonra serbest bırakıldılar. Böylece toplamda on bir tane müvekkilim üçüncü gün itibariyle serbest kalmış oldu. dokuz tane müvekkilim ise emniyette terörle mücadele şubesinde gözaltında kalmaya devam ettiler. Ee, savcılık e, ifadeleri neticesinde beş tane müvekkilim serbest kaldı. dört müvekkilim tutuklanma istemiyle e, nöbetçi mahkemeye sevk edildiler. E, bu sevk edilen müvekkillerimin içerisinde baktığımız zaman Muhlis Bayuncuk, Mahmut e, Bey, ondan sonra diğer yaralı şahısların yaralandığını gördükten sonra, yerde kanlar içerisinde arkadaşlarını gördükten sonra gelen e, dört kişi var. Bu e, dördünden üçüsü o esnada otuz otuz beş kişinin bu yaralılara ve yanındakilere saldırılarını görüp yaralılara gelip müdahale ediyorlar. Yaralıları ağaçın altına taşıyorlar. Ee, ondan sonra yerde bulunan sopaları ellerine alıp bu otuz otuz beş tane saldırganı bu yaralılardan uzaklaştırma amaçlı meşru müdafaa ve savunma hakkını kullanıyorlar. Yani bir nevi yaralılar ile saldırgan grup arasına girip set çekiyorlar. Saldırganların yaklaşıp daha fazla ölüm, daha fazla yaralanma olmasını engelleyen bu müvekkillerim maalesef tutuklanma istemiyle tutuklanma istemiyle mahkemeye sevk edildi. Bunun dışındaki müvekkillerim serbest kaldılar. Ee, mahkemede yapılan yargılama sonucunda da bu müvekkillerden üçüsü, nitekim bu üçüsü set çekendi. Ellerine sopa alıp, bunlardan ikisi ellerine sopa alıp karşı tarafı durduran iki kişi, diğer bir tane de tıp öğrencisidir. Yaralı olan Muhlis Bayuncuk'a tampon yapma işlemini yapıp, yani onun hayatta kalmasına vesile olduğundan dolayı maalesef başka hiçbir suçu yok. Başka hiçbir suçu yok. Sadece arkadaşının hayatta kalmasına vesile olmaya çalışmış. Diğer ikisi de bu yaralıları korumak ve kendilerini muhafaza etmek için karşı tarafın önüne set çekmişler ve onları ellerindeki sopa ile durdurmuşlar. Bunun neticesinde senin elinde sopa var, sen de karşı tarafa vurmuşsun.
diye çok basit, çok basit bir gerekçe. Oysa ki karşı taraf kendilerine vuranlar olarak isim söylediklerinde bu şahısların isminin olmadığını da görüyoruz. Sadece nedir? Oradaki görüntüde bunların elinde sopa var. Karşı tarafa doğru onların önünde durmuşlar, set çekmişler. Bu görüntü var. Ve bu şahısların ifadelerinde biz kendimizi ve yaralı arkadaşımızı müdafaa etmek için savunma hakkımızı kullanmak amacıyla yerdeki sopayı, demiri elimize almışız ve savunma yapıyoruz diyerek bu şekilde suçlamayı güya kabul etmiş oluyorlar ve bu nedenle tutuklanmalarına gerekçe oluyor. Yerde tampon yapan tıp öğrencisi de bıçaklama yapan, e, bu yaralıları bıçaklayan e, şahsın bıçaklı saldırısına da ayrıca uğramış. Bıçaklı saldırısına uğradığı zaman kendisini geri attığı için sallanan bıçak kendisine değmemiş. Bu şahıs onun yanından uzaklaştıktan sonra hemen Muhlis Bayuncuk'a saldırmış ve onu bıçaklamış. Oysa ki bu e, tutuklanan müvekkilim de orada bıçakla yararlanabilirdi. Bıçakla yaralanmadığı ve yaralanan Muhlis Bayuncuk'u e, tampon yapıp kanamasının durmasına vesile olması mı onun tutuklanmasına gerekçe oluyor? Gerçekten düşündürücüdür. E, serbest kalan müvekkilim e, ise ilahiyat öğrencisiydi. Karşı taraf ısrarla ilahiyatçılar bize saldırmış dedikleri için tek ilahiyatçı gözaltında olduğundan dolayı sanki kurban seçilmiş gibi bir izlenim bizde vardı. Ve hakimle biz bunu net bir şekilde savunmasını yapan da paylaştık. Dedik Allah aşkına bu ilahiyat öğrencisi ayın sekizindeki olaylarda var mıdır? Hayır, katiyen yoktur. Sadece bu grup üniversiteyi terk eden de bu doğu grubun içerisine gelmiş, yerdeki sopayı eline almış ama hiçbir olay olmamış, olaylar bitmiş, elindeki sopayı yere atmış. on on beş saniyelik sopa eline alıp yere atmış ve bu polisin kamerasında olduğundan dolayı e, elinde sopa var. Bir de ilahiyatçıdır. Üçüncü gün ise tüm olaylar bitmiş, Muhlis Bayuncuk'u ambulansın içerisine koymuşlar. Ambulans hareket etmek üzereyken bu ilahiyat öğrencisi dolmuştan inmiş. Üniversiteye o esnada gelmiş, okuluna derse girecek. Bakıyor ki ambulans ve kalabalık var. Geliyor ambulansın yanına, oradaki tanıdıklarına diyor ne oldu? Diyorlar ki işte Muhlis Bayuncuk bıçakla yaralandı. O esnada polisler de diyor ki sizin güvenliğinizi sağlayacağız, gelin. Böylece bu şahsı gözaltına almışlar. Başka hiçbir şey yok bu şahısla alakalı. Ama nedir? İlahiyat öğrencisidir. Güya karşı tarafa ilahiyatçılar saldırmış ya, karşı tarafın iddiası var. Bu nedenle sanki kurban seçilmiş gibi bir izlenim bizde oluştu. Bu tepkimizi net bir şekilde ortaya koyunca e, savunmamıza hakim bey de katılmak zorunda kaldı ve bu e, müvekkilimizi serbest bıraktı. Neticede üç tane müvekkilim e, Tutuklandılar. E, D tipi cezaevine gönderildiler. E, biz inşallah pazartesi günü itibariyle bunların tutuklanmalarına itiraz edeceğiz. E, haklarında hiçbir şekilde maddi hiçbir delil söz konusu bizce değildir. Bu nedenle e, itirazımız neticesinde adaletin yerini bulacağı düşüncesiyle serbest e, kalacaklarını tahmin etmekteyiz. Karşı tarafla alakalı olarak e, on altısı hemen emniyette serbest bırakılmış, on dört tane savcılığa sevk edilip üçüncü gün itibariyle serbest bırakılmışlar. Neticede son gün on iki kişi kalmışlardı cumartesi günü itibariyle. E, cumartesi günü bu on iki kişi savcılığa sevk edilen on iki kişiden altı tanesi tutuklanma istemiyle savcılığa sevk edilmişler. Bu altı taneden de beş tanesi tutuklanmak, e, tutuklanarak mahkeme tarafından tutuklanıp cezaevine gönderildiler. Bu beş şahıs da bıçaklama olayına karıştığı kameralarla net olan, ellerinde bıçakla şahıslara bıçak vurduğu net bir şekilde gözüken ve e, bıçak darbesi alan mağdurlar tarafından beni bıçaklayan falan kişidir diye net bir şekilde adı geçtiğinden dolayı bu beş şahıs sadece tutuklandı. Bunun dışında elinde sopa olan, demir olan, taş olan, yasa dışı örgüt e, elemanı olduğunu bile görüntülerle söyleyen e, şahıslar, e, oradaki öğrencileri darp eden birçok öğrenci darp ettiği halde, suç işlediği halde maalesef serbest kaldılar. Tutuklanan müvekkillerim ise hiç kimseyi darp etmedikleri halde, gösteri yürüyüşü kanuna muhalefet etmedikleri halde, suç unsuru e, olarak hiç kimseyi darp, yaralama, herhangi bir işe karışmamış oldukları halde tutuklandılar. Fakat karşı tarafın ise bizzat suça karıştıkları kameralar ve şahitlerin ifadesiyle net olmasına rağmen maalesef sadece bıçaklayanların e, tutuklanmasını e, gerçekten e, üzücü görüyorum.